Lebbeyk dediler ve akmaya başladılar. Kabe'nin olduğu yer. Hadi ver şimdi görselleri. Var mı vaktimiz? Ha, ne? Yapma ya. Bir de Altınoluk. Acaba bak, arkadaşlar onu baksınlar. Altınoluk kelimesi bitişik mi yazılıyor? Ayrı mı yazıyor? Bir bakın. Altın oluk dediğinizde altın bir oluk olmuş olur ama altın oluk neyse tamam. Evet. Kabe-i Muazzama. Evet buradayız. Nerede hani? Heh. Allah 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 Allah. Aman ya. İnsanın gidesi var. Ben bir gidip geleyim. Şöyle bakın. Şurası taşır mı beni erenler? Hadi bakalım inşallah. Yoksa tıklanma rekoru kırarız. Şurası gördüğünüz şekilde evet. Bakın şu Hacerül Esved. Şeye benzemiyor mu arkadaşlar? Böyle baktığınızda şu bir kalp, bir de kalp gözü dediğimiz alta yazı denk geliyor ama Hacerül Esved'de gönül. Heh. Ya çok becerikli bir reji ekibiyle çalışıyorum ya. Harikasınız. Allah razı olsun sizden. Allah Teala bakın buradaki arkadaşlarınıza dua edin. Bu arkadaşlar sadece iş yapmıyorlar burada. Burada öyle bir edeple, öyle bir muhabbetle dinliyorlar ki yani görmenizi isterim. Bunu kamera arkası yapsanıza ya. Hiç çalışmayın neyse. Kabe-i Muazzama tavafa başlarken biz şuradan biraz kalsın burada. Bir şeyler daha göstereceğim. Biraz geniş açı alabilir miyiz? Yeniden oynat falan diyorlar ya. Burada kalsın bir dakika, burada kalsın. Büyütme. Bak şimdi bu hizası buradan 7 kere dönünce bir tavaf oluyor. Her dönüşe bir şavt deniyor. Anlatabiliyor muyum? Buradan başlanıyor. Başlarken de böyle başlıyorsunuz. Bismillahi Allahu Ekber. Yanındaysan öpüyorsun. Bismillahi Allahu Ekber diye başlıyorsun. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Ondan sonra Allahümme imanen bike ve tasdikan bi kitabike ve vefaen bi ahdike ve ittiba'en li sünneti nebiyike ve rasulike Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Subhanallahi ve elhamdülillahi ve la ilahe illa. Konuşmuyorsun bir de, konuşmuyorsun. Yani Allah ıslah etsin. Şimdi burada anlatmak istemiyorum. Yani o fotoğraf çekmeler, o bilmem neler. Hocam gel, gel bizim yanımızda dua et demeler, laf atmalar. Allah Allah. Tavaftan düşersin. Oyun değil ki bu. Yani böyle gittiği için zannediyor ki hür. Kabe'de tavafta aynı namaz gibi kardeşler. Aynı namaz gibi. Konuştunca bozulur. Konuşuyor, severek izliyoruz diyor. Ötekisi bilmem ne diyor. Kaç oldu kız diyor bir fotoğraf. Bir de çektirmediğinde, fotoğraf çekmediğinde, konuşmadığında aa diyor. Öyle dedi bir tanesi. Adam verdik, selam verdik, selamımızı almadı dedi. Ya sen namazdayken selam verince aleyküm selam diyor muyum ben abi? Allah Allah. Fesubhanallah. Neyse buradan geçiyoruz. Bak şurasını bilemez eskiler bilir ancak bunu.
Şu bulunduğu yerde, şimdi adamlar var orada da zaten izi yok. Şuralarda bir yerde, yani ekrandan çok şey yapamıyorum. Burada eskiden zemzem kuyusu vardı. Ben zemzem kuyusuna yetişmedim. Oradan bakarsan adamın sırtından göremez. Orada kal. Şu bölgede bak, şu bölgede zemzemin çıktığı tam Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın topuğunu vurup da suyun çıktığı yer orasıydı. Ben ona yetişmedim. Ama şuna yetiştim. O kuyu kalktıktan sonra yere yuvarlak bir kuyu şeklinde, daire şeklinde bir zemzem. Zemzem kuyusu diye yazıyı gördüm ben 85-86 senesinde. Vardı o zamanlar o yazı. Fakat bizimkiler suyunu çıkarttı. Orada daha sevap diye namaz kılmaya kalkıp tavafı bozdukları için adamlar orayı sildiler. Bu Makam-ı İbrahim denilen yer, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ayak izi var orada. Peygamberlerin, şimdi bir şey söyleyeceğim ama, peygamberler kumda yürüdüklerinde ayak izi görünmezmiş. Taşa bastıklarında ayak izi çıkarmış. Böyle enteresan bir şey. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın Kabe'yi inşa ederken bastığı taş ve Allah'a dua ettiği taş, o duanın ağırlığına dayanamamış da ayak izleri çıkmış. O yüzden makamı İbrahim aynı zamanda kademi İbrahim gibidir yani. Ricli İbrahim gibidir aleyhisselam. Hazreti İbrahim aleyhisselam ayak izi vardır orada. Eskiden bunun Kabe'nin bir ara içine alındığını, sonradan Hazreti Ömer Efendimiz zamanında hep hatıra diye içine bir şey koymaya kalkarlar. Yine iş zıvanadan çıkar diye dışarı çıkartmıştır. Şimdi millet sevap diye ille bunun arkasına namaz kılmaya çalışıyor. Makamı İbrahim Kabe'nin tamamıdır. Kabe'nin etrafının tamamıdır. Sakın ha bak, gidenler için söylüyorum. İlle de makamı İbrahim diye orada durup namaz kılmaya kalkıp tavafı tıkamayın. Diyor ki Resulullah Efendimiz sünneti. E be kardeşim, kalabalık yok ki. Tavaf tamamlanınca hemen Efendimiz burada kılarmış namazı. Ama şimdi kalabalık. İlla orada durayım diye. Tut tut tut. Biz burada kılacağız. Biz daha takva olacağız. Ya insanları eziyet ettiğinde sen ne yaptığını zannediyorsun? Sevap mı kazanıyorsun? Günaha giriyorsun. Allah rızası için. Sakın ha. Hacer-ül Esved'i öpmek için. İlle burada namaz kılacağım diye sakın sakın birbirinize eziyet. Efendimiz buyurdu ki Kabe'ye bakarak, ey Kabe ne kadar güzelsin. Allah'ın beytisin. Sevimlisin. Bu sevgiyi de bu güzelliği de hak ediyorsun. Vallahi nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki bir müminden daha faziletli değilsin.
Peygamberimizin sözü bu. Bak evliya demiyor. Bir müminden daha faziletli değilsin. O yüzden hiç kimseye eziyet edilmez burada. Kendi vücudundan bile kıl çektirmiyorsun. Başkasının yolu kapatılır mı? İtilir mi? Kakılır mı? Hacerül Esved'i bu şekilde selamlarsın. Sıranı bekler girersin. Sakın, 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 sakın. İtiş kakış yok. Neyse şunu yakından görelim. Diğer görsele geçelim. Heh. Abi, abi, abi bak şunlar var şu eller. Niye tutunuyor biliyor musunuz onlar? Onlar niye tutunuyor biliyor musunuz? Kabe'ye sürünelim. Ondan değil. Aşağı yukarı şu kadardır. Şöyle evet. Şu aralık kadardır. Tam bu kapı da böyledir yani. Şu kadar. Buraya niye asılıyorlar biliyor musunuz? Şu bulunan yere mültezem deniliyor. Yani Allah Teala burada edilen duaları kabul etmeyi kendi üzerine vacip sayıyor. Ben burada edilen duaları reddetmeyeceğim diyor. Allah'lığımla söz veriyorum diyor. İltizam. O yüzden ilk buraya gelişimdeki şeyi unutmuyorum. Vallahi arkadaşlar, inanın onun lezzetini hacdı, 90 haccıydı. Böyle bir yol buldum gittim, üst üste üst üste insanlar. Abi normal şartlar altında metroda falan o kadar insanı 72 milleti orada görsen metroya binmezsin. Hani Hindusu bilmem nesi, siyahı, beyazı, envai çeşit renk. Şey gibi yani, renk skalası gibi. Hepsi var. Abi duyduğun ses şöyle bak. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, subhanallah ya. <laughs> Allah affetmez mi onları ya? Abi her lisandan kocaman bebeklerin ağladığını düşün. Yani Hintlisi böyle ağlıyor. Ötekisi Acemi hoda hoda. İranlısı öyle ağlıyor. Arabı şey yapıyor. Bir tanesi hiçbir şey bilmiyor. Hıçkırıklarla Allah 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 Allah. Abi nasıl biliyor musun? Bu ayna nöron falan değil. Bu ayna nöron değil. Abi her yerinden gözyaşı fışkırıyor ya. Ya insanlık aslında sen de değil misin? Seni şu an kendine bıraksalar, kendi başına asude kalsan. Ya şu ömüre bak, şu hayata bak, şu yaşadıklarına, hatıralarına bak. Emek verdiğin hayata bak. Şu yaşa geldin ya. Ne sevgini anladılar, ne saygını anladılar, ne verdiğini anladılar. Hata yaptın, bir de kabahatler yaptın, vicdanını kararttın, neler yaptın? Ama Allah, Allah, Allah. Allah Teala sana ne yaptı ya? Merhametinden duygun. Şu an Allah dediğinde hala muhabbeti içinde ya.
Orada onu görüyorsun. Şu var mıdır yok mudur? Deist miyim ateist miyim? Belki ya annem mi babam? Oraya bir geliyor abi. Allah diyor ya. Orada başka bir şey diyemiyorsun zaten. Kendiliğinden bir şey yani. Acayip bir şey mültezem. Geç abi geç, vakit daralacak.